Efendim Ekol T V'den herkese merhabalar. Hepinize mutlu akşamlar diliyorum. Yine iki saatimiz var. Canlı bağlantılarımız olacak. Konu ve konuklarımızla gündemi değerlendireceğiz. Ee, şimdi ilk olarak bir Bursa'ya gidelim. Yangına müdahalede son durumu öğreneceğiz. Eren Coşkundili bizlere aktaracak. Eren.
Çakmak Köyü'nde yaklaşık olarak üç saat öncesinde alevler oldukça şiddetli bir şekilde ilerlemeye devam ediyordu ki köye yaklaşmıştı aslında dün akşam saatlerinde. Gece boyunca da köye ilerlemesin, köye sirayet etmesin diye büyük bir mücadele veriliyordu ki çok sayıda ekibin yine bu bölgede olduğunu söylemiştik. Tabii ki de havanın kararmasıyla birlikte havadan müdahale edilemeyince de yangın hızlı bir şekilde ilerlemişti ki şu anda da Çakmak Köyü'nde yangının devam ettiğini biliyoruz. Tabii bir yandan da havadan müdahalenin yapıldığı dakikalarda da çok sayıda yine Orman Genel Müdürlüğü'nün helikopterleri su havuzundan, Gökhan Aktaş'ın gösterdiği su havuzundan suyunu alıyor, bambisini doldurduktan sonra köye doğru ilerliyor. Yaklaşık olarak üç dört kilometre ötemizde kalan bir köyden bahsediyoruz. Çakmak Köyü'nden bahsediyoruz. Büyük bir e, aslında yani itfaiye ordusu olduğunu söyleyebiliriz. Büyük bir seferberlik ilan edildiğini söyleyebiliriz ve işte bu çalışmaların gerçekleştirildiği dakikalarda da yine bir Orman Genel Müdürlüğü'nün helikopteri de yine Bambisini su almak için su havuzuna doğru yanaştı. Bu havuzun hiçbir şekilde boşaltılmaması için de sürekli olarak arazözler, sürekli olarak ekipler bölgeye sevk edilmeye devam ediyor. Büyük bir fedakarlık, büyük bir mücadele olduğunu söyleyeyim. Ekiplerin işi bir hayli zor. Bakın şu an tam da E, helikopterin yanaştığı dakikalarda yoğun da bir rüzgarın çıkmasıyla birlikte helikopterin pervanesinin şiddetiyle bir toz bulutu ortalığı kaplamış oldu. Ekipler bir yandan şiddetli rüzgarla yayılan alevlerle mücadele ediyor. Bir yandan sıcaklıkla, bir yandan nemle mücadele ediyor ve sadece iki üç saat içerisinde Çakmak Köyü'nün büyük bir kısmını etkisini altına alan bir yangından bahsediyoruz. Ekiplerin işi bir hayli zor, ekiplerin işi bir hayli güç ve bu nedenle de işte helikopter tekrardan havalandı ve yangını söndürmek için o noktaya doğru ilerliyor. Hatırlatacak olursak Bursa'da on iki mahalle tahliye edilmişti. İşte o mahallelerden biri de son tahliye edilen mahallede Çakmak Köyü oldu. Çakmak Mahallesi oldu ve aslında bu noktanın oldukça arazisinin zor olduğunu belirtmekte fayda var. Bu noktaya su havuzuna helikopterin taşıması için su getiren arazözlerin de ekiplerin de bir işi bir hayli zor, ekiplerin de işi bir hayli güç. Çünkü bölgede ilerleyebilmek, araçla çıkabilmek bir hayli zor ve bu noktada özellikle de tahliye edilmiş olmasına rağmen köyün, mahallelinin, köy halkının, çevre ilçelerden gelen ekiplerin oldukça büyük bir seferberlik e, şeklinde çalıştıklarını söyleyebiliriz. Büyük bir mücadele veriyorlar ve bu noktada bazı iş makinelerinin de yine ormanda yeni, yeni yollar açtıklarını görüyoruz. Çünkü bölge ilerleyebilmek araçlar için, arazözler için oldukça güç. Bu nedenle yeni yolların açılmasına ihtiyaç var. Dördüncü gününde yangınların Ee, şöyle söyleyebilirim gözlemlerime bakarak, aslında arazisi en zor olan, ilerlemesi en güç olan e, bir köyden bahsediyoruz. Bu nedenle de aslında buradaki yangının söndürülebilmesi için çok daha fazla havadan müdahaleye ve karadan müdahaleye ihtiyaç var. Bu nedenle de yeni yollar açılıyor arazözler ve iş makineleri aracılığıyla. Ekiplerin işi bir hayli zor demiştik. Bir yandan da arazözlerle sık sık su havuzuna müdahale ediliyor. Suyun doldurulması için çaba gösteriliyor. Gökhan Aktaş ekranlarınıza getiriyor. Bir yandan da yine jandarma helikopterlerinin de, Türk Hava Kuvvetleri'nin helikopterlerinin de, yani askerlerimizin de orman yangınlarıyla mücadelede büyük rol oynadığını belirtelim. Açıkçası bu noktada yaklaşık olarak benim şu an gözümün görebildiği nereden baksanız iki yüzden fazla personel var. Kimisi burada ekiplerin yeme içme ihtiyaçlarını karşılaması için, kimisi o bambilerin de olabilmesi, helikopterlerin su taşıyabilmesi için, havuzun doldurulabilmesi için römorklarla ve arazözlerle bu noktaya geliyor. Kimisi de orman işçilerine araziyi tarif ediyor. İş makineleri yol açmaya çalışıyor. İtfaiye ekipleri yangınla mücadele ediyor. Hepsi daha fazla Bursa'mızın güzel ormanları yanmasın, alevler kontrol altına alınabilsin diye canla başla mücadele ediyorlar. Bizler de gelişmeleri aktarmaya devam edeceğiz diyelim. Yangının söndürülmesi için büyük bir mücadele edildiğini söyleyelim ve sözü stüdyoya bırakalım.